Hepinize merhabalar arkadaşlar. Bugün Ahmet'le beraber Minecraft'ta Pro vs Noob yat yapı kapışması yapacağız. Ahmet, söylemek istediğin bir şey var mı?
Var, bir esprim var.
Söyle bakayım.
Canın sıkıldı mı?
Evet, sıkıldı diyelim.
Sıkıldıysa gevşet.
Allah Allah, bu nasıl bir espri ya.
Ya ben gidiyorum ya.
Hadi ben de gittim. Şimdi arkadaşlar yapacağım şey şöyle kuvarstan olacak. Kapataslak bir yapayım hemen şuraya. Şu şekil uzunluğunu hemen göstereyim arkadaşlar. Şu kadar falan olacak. Bu kadar değil de kısa oldu biraz bu. Şundan biraz daha uzun olacak. Tam olarak bu kadar. Aynen. Tam bu kadar olacak da ya daha uzun da olabilir ya. Nasıl yapacağıma göre değişir. Arkadaşlar bu kısımlar çok uzun süreceği için ben burayı yapıp geleyim ya. Ha bu arada arkadaşlar yani tabii ki de sürecini göstereceğim yani da nasıl yaptığımı yapının. Her böyle bir süreç atladığımda göstereceğim. Neyse görüşmek üzere. Arkadaşlar şimdi bayağı yaptım. Şöyle göstereyim. Vazgeçtim. Altı şöyle kuvarsa olmayacak. Bu kömür bloğundan yaptım. Daha güzel gözüküyor. Şöyle düzgün kuvarsında biraz kötü gözüktüğünü gördüm ya. O yüzden böyle normal kuvarstan kullanıyorum. Şimdi arkadaşlar burası en alt katman. Burada hiçbir şey olmayacak yapıda. Yapsam da ne yapabilirim? Yani şey yapabilirim ya. Yapsam da kasa falan yaparım. Ahmet'in de kırmasını isterim yani. Ama yok be, oraya olmaz. Kötü gözüküyor. Neyse şöyle devam edelim biz yapımıza arkadaşlar. Baya güzel oluyor yani. Böyle. Bu arada arkadaşlar hala videoya like atıp abone olmayan varsa lütfen emeğimizin karşılığı olarak like atıp abone olursanız çok mutlu olurum. Neyse şöyle devam edelim. Bu arada Ahmet'in kanalı da açıklama kısmında var. Koyuyorum her zaman. Şöyle şuraya yapayım değil mi? Tamam. Bu giriş de çok büyük oldu arkadaşlar. Şuradan şöyle gireceğiz. Neyse ben biraz daha yapayım bunu. Şuradan şöyle yapsak desek. Tamam ya, güzel. Şöyle ben bir kısmını da yapayım geleyim. Şöyle arkadaşlar bayağı kısmını yaptım gene. Devam edelim yapmaya. Bayağı güzel oluyor arkadaşlar. Şu görünüşüne bakın. Yani çok güzel. Ahmet'inkini de çok merak ediyorum. Şu sınırdan biraz taştı ama yani sıkıntı olmaz ya herhalde. Ahmet'inki bitmiştir bile ya. Şunun büyüklüğüne bakın arkadaşlar. Çok büyük. Neyse şöyle devam edelim biz. Şuradan şöyle bu kadar parkur falan yapmayı düşünüyorum arkadaşlar. Ona benzer bir şey yapacağım.
Adem, o burun ne lan öyle?
Ne burunu?
Yatın burnu.
Evet, boşver boşver. Neyse arkadaşlar devam edelim bize. Çok güzel oluyor yatımız ya. Yani hiç tuzak falan yapmasak bile kazanırım yani. Şuna baksanıza. İçine de bakalım diğer kısımlarına. Burada bir kat var. Burada bir kat var. Böyle kopyala yapıştır yapıyorum üstte. Aynısını yapacağım şimdi. Nasıl bir şey o yapmışım buraya. Tamam. Buradan odunu alalım. Atmıştım bunu. Buradan şöyle yapmam lazım. Şöyle. Tamamdır. Buradan şimdi World Edit'le yaparım ben. Buraya da kuvars yapacağız. Tamamdır ya. Neyse arkadaşlar. Ben bunu yapıp geleyim. Bitireyim bunu. Hadi görüşmek üzere. Şöyle arkadaşlar Bitirdim yapımızı. Şöyle göstereyim. Baya güzel oldu yani. Şuna baksanıza arkadaşlar. Ahmet'in de bitti galiba. Ahmet, senin yapın bitti mi?
Hı. İçini yapıyorum.
Tamam. Şimdi ben de içini yapmaya başlayayım. En üst katta, yani hangi katta? Şöyle bir düşünürsek. Burası en alt kat diyelim. Burasıyla burası. Aa, olmaz ki öyle de. Şimdi burası en üst kat. Burası orta kat. Burası da en alt. Tamamdır. Şöyle alayım. Slash slash set 0. Tamam, şuralarda hemen sileyim. Buraya lazerlerle kaplı bir oda olacak. Pardon, burası parkur olacak. Aynen. Şuraya da koyayım blokları. Tamamdır arkadaşlar. Şimdi şöyle şuraya yapacak bir şey var mı? Yok. Burada parkur olacak. Bir üstünde de lazerlerle kaplı bir oda olacak. Şuradan girmesi imkansız. Hemen imkansızlaştıran var mı bir giriş buraya? Yok. Buraya da yok. Tamam. En üstten var sadece giriş. Şimdi şuraya merdiven ekleyeceğim. Şöyle merdiven alalım. Odun ne olsun? Şu şekil indireceğim aşağı doğru. Şöyle. Arkadaşlar çok güzel olacak görüşmek. Yani sonunu görmeniz lazım bunun. Sakın kaçırmayın. Böyle devam edelim. Şöyle devam edelim buradan arkadaşlar. Şuraya kadar yetişmesini bekliyordum ama yetişmedi yani. Neyse, bir şey olmaz. Şöyle yapalım. Son merdivenimizi de koyuyoruz ve tamamdır. Şöyle şu yeri lav yapacağım. Lav yapmadan önce bir ayar yapmam lazım hemen. Bakalım oldu mu? Oldu. Tamam. Lav yapmadan önce şöyle kapatıyorum bu ayarı. Bu ayarı kapatmamın sebebi bu ayarı kapatınca böyle lavlar buraya sıçrayıp yakamıyor. O yüzden kapadım. Şuradan şöyle buraya kadar çekeceğim. Şuraya kadar. Tamamdır. Şimdi lavımızı da çekelim. Bak buraya da lava. Tamamdır. Oldu. Buradan indiği zaman Ahmet böyle hemen alalım. Şu dönen sistemden yapacağım. Hangisiydi? Şunu almam lazım bir de. Tamamdır. Şimdi şuradan böyle gelecek. Baltamız varmış, tamam. Şuraya kopyalayacağım. Bir de şuraya kopyalayacağım. Buradan hemen alacağım. Yanlış yapmışım ama dur, halledilir ya. Şöyle yapıştıracağım. Olmadı, bir saniye. Böyle şuradan yapıştırmam gerek. Aynen öyle, süper. Şimdi burayı da yapıştırayım. Burayı da yapıştırayım. Bunu da. Buraya yapıştırmayayım ya da. Buradan ortada olsun. Şöyle. Şuradan hemen ortaya gelir. Ortadan da şöyle. Yanlış yaptık. <laughs> Şuraya yapıştıracağım. Ay, yine yanlış yaptım. Tamamdır. Bir tane de şuraya. Tamam. Bakayım olmuş mu? Olmamış. Bir saniye. Şuradan yapıştırmam lazım. Bakalım. Yine olmadı. Şuradan yapıştırayım bir. Tamamdır. Oldu şimdi. Şöyle şuradan yapıştırdık mı da olmadı. Şuradan yapıştırsak yine olmadı. Şuradan tam geriye. Tamamdır arkadaşlar, oldu. Şimdi şurayı da aynı şekilde yapacağım. Burası son yer olsun. Onun için de şöyle yapmak istiyorum. Burası farklı olacak. Bu şekil. Bunu tutturması kolay olacak çünkü yavaş yapacağım. Ama biraz beklemesi lazım olacak tabii ki de. Şöyle. Tamamdır. Şimdi buraların önüne şöyle koymak lazım. Koymadım çünkü arkadaşlar. Unuttum. Şimdi koyacağım ama. Şuraya motor koyacağız. Şuraya da şundan. Tamam. Burayı da koyduk. Tamam, burası direkt oldu. Şöyle burayı da koyalım. Şu şekil. Süper. Çalışıyor bu da. Şunu yanlış yapmışım galiba arkadaşlar. Buraya da koyalım. Buraya da koyalım. Buraya koymuşuz zaten. Ama yanlış mı? Değil. Niye çalışmıyorsun? Tamam, çalıştı bu da. Bu çalışmıyor çünkü hatalı mı? Yo. Niye çalışmıyorsun? Şöyle bir deneyelim tekrar. Çünkü önünde blok yok. Evet. Şöyle bloğumuzu koyduk. Çalıştırdık. Tamam, bu çalıştı. Şöyle bu da çalıştı. Bunu da çalıştıralım. Ahmet'i zorlayabildiğim kadar zorlayacağım. Şöyle buraya da koyalım bundan. Tamamdır. Bu da çalıştı. Şöyle son olarak bunu da koyacağım. Tamam, bu da çalıştı.
Şimdi şöyle bir deneyelim arkadaşlar. Büyük ihtimal çok zor oldu. Ahmet bunu yapması imkansız yani. Allah çekti. Şöyle yapsak. Tamam. Hop şuradan atlayacak. Allah. Bunun zamanlamasını çok iyi oturtturmak lazım arkadaşlar. Bunu bir ters çevrilsin bu. Yoksa bu imkansız yani. Şu şekilde ters çevrilsin. Tamamdır. Şuraya bloklarımızı da geri koyalım. Hop buradan. Hop şuraya. Buradan geçer. Arkadaşlar bunlar çok sıkıntı ya. Bunların sola doğru dönmemesi lazım yoksa atlanmıyor. Şöyle bunu ayarlayalım. Ben bunları bir ayarlayıp geleyim. Tamamdır arkadaşlar, bir kısmını ayarladım. Şimdi deneyelim şöyle. Hop tamam atlanıyor. Tamam buradan da atlanıyor kolay bir şekilde. Buradan da atlanıyor. Tamam kolaymış aslında arkadaşlar. Bu Ahmet kolay yapar yani. Ben yapabiliyorsam. Ama bilmiyorum yani noob'luğuna denk gelebilir. Ha burayı beklerken çok sıkıntı. Şöyle bir deneyelim tekrardan. Burayı beklerken atlayamazsa nane yer. Hop burası çok sıkıntı arkadaşlar. Şöyle deneyelim tekrar. Olmadı. Şöylemesine tekrar deniyorum. Hop arkadaşlar şöyle bir durdurayım bunu. Bir katman daha büyüteceğim bunları. Her kenarından. Bu şekil. Bu kadar yeterli ya. Tamamdır. Şimdi şöyle tekrar oynatalım. Bu sefer gene tekrar deneyelim. Hop atlayamadık. Son kez deniyorum. Şöyle. Hop atladım. Tamamdır. Buradan nasıl atlayabiliriz? Şöyle koşup buraya atlayalım. Tamam. Bu şekil. Bunu bir durdurayım arkadaşlar. Bir katmanını yapmamışım. Tamam. Oldu. Buradan da bir alt kata yani son kata geçiyoruz. Burada da kasa olacak. Baltamızı alalım. Şuradan alacağım. Ya da böyle yapmayayım arkadaşlar. Burası biraz şey oluyor çünkü öyle yaparsam. Ya da şöyle yapayım gitsin ya. Ne olacak değil mi? Şimdi bunu koyduk. Burayı şöyle bir kapatalım arkadaşlar. Tamamdır. Buraları da bir kapatsak ya. Aynen kapatalım ya buraları da. Tamam. Hiçbir yeri açık kalmayacak. Kasayı nasıl yapabilirim? Bir düşüneyim. Tamam. Aklıma fikir geldi. Şu şekilde bir tane şey olacak. Daha lazer odasını yapmayı unuttum arkadaşlar. Orayı da yapayım biraz sonra. Şöyle. Şuralara da koyduk. Kuvars alalım. Şöyle. Mükemmel ya. Tamam şöyle girer alır Ahmet. Kasamız da tamam. Şimdi şuralara şöyle olacak. Kapı için kod breaker alacağız şimdi. Bunu da alacağız. Sandığın şifresini rastgele bir şey yapıyorum ben. Ha, gözüktü arkadaşlar. Gözümü kapattım. Böyle bakmıyorum o tarafa da. Tamam save dedim. Ben hiçbir şekilde şifresini bilmiyorum ben bunun. Bunun şifresi de ne olsun? Biraz sonra karar verelim. Bunun içine 500 dolar koyalım. Nasıl koyalım? Ya da 100 dolar koyalım bayağı. Aa arkadaşlar şifresini hatırlamazsam nasıl açacağım değil mi? O yüzden şifresini de bir şöyle bu kadar yapsam yeterli ya. Bulamaz Ahmet. Şu şekil. Tamam. Şimdi şuradan kod için hangi yerde? Burasıydı. Keypetimizi alıyoruz ve koyduk. Buranın şifresini bilmeyeceğim asıl arkadaşlar. Doğru. Böyle rastgele bir şey yaptım. Bakmıyorum. Save'ledim. Şuradan kapımızda. Hatta bundan koyayım arkadaşlar. Daha kolay kırılıyordu. Bakmıyorum. Tamam. Böyle hangisini alacaktık? İçeriye bir kamera koyalım. Öylesine. Şu kapıyı alacağız. Bu kapı asla açılmıyordu. Şalterle bir deneyelim açılıyor mu? Açılmıyor arkadaşlar. Sadece şuradan girdiğin kodla açılıyor. Şöyle. Niye açılmıyor bu? Ha. Şunu koyayım arkadaşlar ya. Onunla olmadı galiba. Şöyle. Görmedim. Bakalım. Olmadı yine. Heh bundan da arkadaşlar ya. Bundan koymam gerekiyordu. Şöyle bir bakayım. Bakayım. Olmadı. Yanmıyor. Neyse bunu Bulduğu zaman ben açarım. Bunun şifresini değiştireceğim arkadaşlar. Bunun şifresi 9, 5, 6, 5 olsun. 5, 6, 5. Buradan kod breaker'ımızı buraya koyuyoruz. Şöyle bir bakalım. Tamamdır. Buradan şimdi bir üste çıkalım. Merdivenimizi yapalım. Arkadaşlar bu arada Discord sunucumuzda ekip alımı yapıyoruz. Ekibimize katılmak isteyenler Discord sunucumuza gelip bir tane form var. Onu doldurup ekibimize katılma şansı elde edebilirsiniz. Neyse şöyle devam edelim biz. Bu şekil. Direkt insin şuradan ya. Hiç uğraşmayalım. Kodları nereye saklayabiliriz ama? Tabela alalım. Ve 9 yazalım. Şöyle. Tamamdır. Şimdi bu lazer odamızı yapalım hemen. Hemen şuradan şuraya kadar zemini böyle yaptım da arkadaşlar. Yanlış yapmışım ya. Bir saniye. Böyle olması lazım. Aynen öyle. Yani biraz kötü gözüktü ama olsun. Yapacak bir şey yok. Şu an lazerlerimizi alalım. Burada bayağı lazer olacak. Ve her yerde lazer olacak arkadaşlar. Yani koşa koşa geçerse de ölecek her türlü. Yavaş yavaş geçmesi lazım olacak yani. Ya da kırarak geçebilir. O da var. Hiçbir yere ihmal etmeyelim. Her yere koyalım şöyle. Tüm kenarlara. Ne varsa şöyle koyalım. Lan yanlış yere koyduk. Şöyle şu şekil bu aralardan geçmesi lazım olacak. Şuralara da koyalım. Tam hızlı yaptık aslında. Şöyle bir deneyelim. Şuradan geçecek şekil. Hop. Tam kolay ya. Ahmet buradan kolaylıkla geçer. Önemli olan şuradaki kodu görmesi. Tamam. Şöyle oturma yerlerini nasıl nereye yapabiliriz ya? Şöyle bir düşüneyim arkadaşlar. Nereye yapabiliriz? İlk önce şurayı bir normal çevirelim. Bakalım şöyle. Tamamdır, normal döndü. Oturma yeri olmasın ya burada da. Ne olacak yani, değil mi arkadaşlar? Yatın güzelliği yeter yani. Neyse şöyle envanterimizi sıfırlayalım. Ahmet.
Efendim Adem.
Yerin bitti mi?
Bitti.
Tamam. O zaman 5 saniye içinde duvarlar kalksın. Hazırla hemen komutu.
Bir dakika.
Şöyle bekliyorum.
Hazırlıyorum.
Arkadaşlar şuna bakın. Bununki de bayağı uzun olmuş. Ha, benimkinin uzunluğuna bakın. Onunkinin iki katı. Büyüklüğü de iki katı büyük ihtimal.
Adem ufak gördüm. Bu ne lan? Çok büyük.
Kocaman. Çok güzel ama yani, değil mi? Neyse 5, 4, 3, 2, 1 kalksın.
Ve
Oy Ahmet çok güzel yapmışsın la gene. Şuna bakın arkadaşlar. Şöyle gezdir bizi bakayım. En arkadan geliyorum.
gel. Neredesin?
En en arkadayım. Tamam, büftek falan ver.
En. Neredesin?
Buradayım.
Nerede?
Burada.
Nerede lan?
Buradayım, sen neredesin? Yok oldun. Şimdi arkadaşlar bunları biliyorum, bu blokları ben. Bu bloklardan geçersem hapsolacağım. Ama bilmiyorum, kullanılmış da olabilir. Şöyle bir deneyeyim. Hop hop, kullanılmış galiba arkadaşlar. Hop. Allah. Bak gördün mü? Ahmet'e bak Ahmet'e. Şuradan geçiyorum Ahmet.
Tamam. Geç.
Gel. Kameralarımız var burada. Alarm var. Tamam, güzel.
Evet.
Bu ne?
Şimdi bunun üstünden atla istiyorsan.
Tamam. Neyin?
<clears throat> Şimdi ben silah odası yapacaktım ama zaman yetmedi.
Tamam. Sağlık olsun.
En son böyle oldu. Şimdi nereden başlayalım? Nereden başlamak istersin?
En alttan başlayalım.
Tamam.
Gel.
Burada bir...
Şöyle içeriye bakacağım. Çok güzel yapmışsın ya Ahmet. Maşallah.
Tabii oğlum.
Bayağı korumalı.
Şimdi ilk önce üst kata mı çıkalım, alt kata mı inelim?
Alt kata inelim ya.
Gel o zaman beni takip et.
Geliyorum.
Şimdi buradan alt kata iniyoruz. Burada genelde depolar, yataklar ve sandık odaları var.
İnelim bakalım. Tamam bakalım.
Şimdi buraya bakalım. Burası sandık odası.
Tamam.
Böyle burası.
Bakayım.
Böyle sandık odası.
Güzel.
Sonra işte burada oturma alanlarımız falan var. Burada da yemek oluyor. Burada da yataklarımız falan var.
Güzel. Tamam.
Burada lavabo, tuvalet.
Tamam, üste çıkalım. Burada bir şey yok ya galiba.
Aynen, çok bir şey yok burada. Depolar falan var burada.
Tamam.
Şimdi üst katta genellikle bekleme yerleri falan var.
Burada da bir şey yok galiba.
Burada bir şeyler var. Burada toplantı yeri.
Salon gibi.
Aynen salon gibi.
Tamam üste çıkalım.
Burada da güzel bir yatağımız var ve doğal bir yer bizi karşılıyor. Sen nereye gittin?
Üste çıkalım gel.
Gel gel, daha oradaki yatak odasını göstereceğim.
He.
Orada yatak odası var. Burada çok güzel bir yatak odası bizi karşılıyor.
Oo, çok güzel lan.
Çok iyi, bayağı iyi.
Bayağı iyiymiş.
Manzaraya karşı çok iyi bir oda.
Şuna bakın.
Burada da tuvaleti var. Güzel.
Güzel gel.
Şimdi üst kata çıkalım. Gel beni takip et.
Çok güzel yapmışsın. Hiç tuzak yok mu?
Tuzak yapmadım.
Tamam. Ya buradan merdiven varmış.
Dur, bu merdivenden çık.
Gel. Burada yemek.
Adem yukarı gel, yukarı. Yukarı gel.
Geldim geldim. Bir yukarıda mı? Bir yukarı daha geleceksin. Gel.
Benim yanıma gel, yanıma. Ha, ben de buradan çıktım. Tamam. Burada da burada yemek odası falan var. Yemek yapılıyor.
Aynen gördüm ben de odayı.
Tamam. Şimdi geminin uç kısmına gel.
Hard
Uç kısmı.
uç kısmına.
Burada yani burası. Adem! Adem koş!
He.
Öbö!
Aa. Neyse korktum.
Çok mu korktun?
Bu ne?
Burada şimdi burası, buradan kameraları falan bakıyorsun. Bu yatta tamamen 50 bayağı kamera var. Yani çok kamera var.
Oo.
O yüzden bir kameradan, bir tane monitörden bunlara bakıyorsun.
Gel hadi gidelim.
Aynen gidelim.
Kırdım ama. Bu kadar herhalde ya.
Kır bir şey olmaz.
Üstü şöyle bir game moda geç.
Üstte bir şey yok, evet. Üstte bir şey yok.
Üstte bir şey yok. Tamam benim yere geçelim o zaman.
Tamam, senin yerin.
Uçak koymuş buraya, tamam. Hadi benim yere geçelim. Ahmet şöyle yatımıza getirdim seni. Sana yavaştan şöyle büfteğini vereyim, lazım olacak çünkü. Al şöyle. İlk yerimiz lazerlerle kaplı bir oda. Şöyle başla istersen yavaştan.
Tamam başlayayım. Oha. Çok zor lan burası. Çok korkuyorum.
Yaparsın ya. Şöyle biraz ittireyim arkadaşlar.
İttirme lan.
<laughs> Olmaz ya.
Öleceğim. Ha.
Hadi yaparsın.
Hop hop. Allah.
Şöyle biraz hile yapacağım arkadaşlar. Hop.
Hayır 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 hayır. <gasps> Öldüm. Gelme zombi.
Ölmedin ölmedin.
Gelme. Öleceğim. Ha, bataktayım.
Hadi. Oradan git. Bak buradan böyle gel. Hadi şuradan yolda açayım sana.
Ha, hayır.
Neyse oradan geçin sen.
Ölüyorum.
Koş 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 koş.
Tamam, ben buradan geçtim. Oh.
Tamamdır. Burası kolay yerde.
Sonunda be.
Şimdi buradan şöyle geleceksin. Şöyle hop atlayacaksın.
Hayır hayır. Adem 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 Adem. Creeper creeper creeper.
Oha, hemen şuradan siliyorum yaratıkları. Hadi yaptın. Oo, taktik falan yapıyorsun.
Yaptım. Ha, hayır hayır hayır.
Ah be.
Ah, ah be.
Öldün. Tam da yapıyordun ha. Neyse yatak koyayım şuraya.
Vallahi tırmandım oradan.
Şöyle yatak.
Nereye?
Al.
Koy.
Koydum.
Hemen bir daha yapacağım. Yapmak istiyorum.
Hadi yaparsın. Şimdi yapacaksın bak. Çok kolay. Aa.
Abi hayır ya. Dönmüyor.
Bir tekrar döndürdüm onu. Hadi. Hadi.
Bak bu sefer yapacağım.
Son denemen. Bundan sonra seni hep ortada başla. Yaptın. Hadi. Hadi. Adamsın. Kralsın.
Dur.
Yaptın tırmanarak yap.
Lan oğlum.
Hadi. Ah be. Tamam.
Tamam ya. Orada başla.
TP'liyorum gene. Hadi yaptım bu sefer. En zor yere daha gelmedim. <laughs> Ya Ahmet.
La hayır ya.
Ne kadar noob bir insansın ya. Gel TP'ledim.
Yapacağım yapacağım.
Hadi yaparsın. Helal be. Ah be.
Lan oğlum.
Neyse. Geçireyim mi?
Geçir geçir.
Sen burada çok oyalandın. Gel. Ha bu arada tabelaları görmedin galiba sen.
Buradan 1 2 falan yazıyordu ya.
1-2 falan yazmıyordu.
Nasıl?
Bak mesela şurada bir tane tabela var. Tabelalar işine yarayacak senin. Gel.
Nerede?
Gel buraya.
Burada kasamız var. Buranın şifresini ben bile bilmiyorum.
Ne var bunun içinde? Niye ulaşayım buraya?
Onun içinde bir sürü para var. Ama ilk önce buradaki şifreyi bulman lazım.
Aa, 9. O zaman geri gitmemiz lazım.
Evet. Buradan nasıl gidebilirsin?
Şimdi nasıl gidebilirim?
Etrafa bak, ben seni üste ışınlarım.
Kırayım mı böyle?
Üste ışınlarım ben.
Tamam. Aa, dur dur. Oraya 5.
Ne yazıyor burada? 5, tamam.
9 5 95. Şimdi oralarda da bir tane vardı.
Tam buradan başlatıyorum.
Orada vardı. O gitti. 6. 695.
Diğeri nerede? Burada gene geldin buraya.
Şimdi buradan geri mi gitmem lazım?
İpucu vereyim burada.
Nasıl lan burada? Aa, orada gördüm. Ne yazıyor lan orada?
Buradan okuman imkansız. Ben lazım yanına.
Hayır.
Tamam helal, git. Ne yazıyor?
5.
Tamam, şimdi geri gidebilirsin.
5 5695.
Yok, tam tersi.
Nasıl? Ha, 5965.
Hayır, yanlış oğlum. Hayır, oranın şifresi değil, buran.
Nasıl? Nere?
Bura bak. 9 5 6 5. Açtın mı?
Nasıl? Dur bir.
9 5 6 5.
Yok.
Helal be.
Aa, açtı.
Al bakayım. Şimdi burayı aç.
Şimdi burada Code Breaker var.
Kırdın sayıyorum. Geç bakayım.
Oo, paralara bak.
Al al al. Bu arada buranın şifresi 1'di.
Çok iyi. Ha?
Oranın şifresi 1'di.
Nasıl bir?
Bildiğim 1.
Oğlum sen benimle dalga mı geçiyorsun?
<laughs> Oo, indir bakayım onu. İndir. Bak patlatırım ha. Tamam. Arkadaşlar bu videomuzun burada sonuna geliyoruz. Eğer daha çok böyle videolar izlemek istiyorsanız kanalıma göz atabilirsiniz. Neyse, görüşmek üzere.